Bugün sizlere tasarımını ve üretimini yapmış olduğumuz taşınabilir güç kaynaklarımızdan olan P E yüz elli modelini tanıtmak istiyorum. Modelimizin bünyesinde iki adet U S B portu, iki adet on iki volt çıkış, bir adet çakmaklık portu ve bir adet de yüz elli watt gücünde iki yüz yirmi volt çıkış bulunmaktadır. Tüm çıkışlarımızın durumunu anahtarlar ile kontrol edebilirsiniz. Üzerinde bulunan kapasite göstergesi sayesinde bataryanın doluluk oranını takip edebilir, şarj ve deşarj süreçlerini gözlemleyebilirsiniz. Dahili Bluetooth altyapısı sayesinde dilediğiniz yerde müzik dinleyerek keyifli ortamlar yaratabilir, acil aydınlatma ledleri ile geçici ya da kalıcı aydınlatmalar sağlayabilirsiniz. on iki amper saatlik bataryası sayesinde yedi wattlık bir led ampulü yirmi bir saat, otuz altı wattlık bir televizyonu dört saat, yüz elli wattlık bir su ısıtıcısını bir saat çalıştırabilir, üç bin beş yüz miliamper saat kapasiteli bir telefonu üç kez şarj edebilirsiniz. Modelimizin güvenlik önlemlerinden bahsetmek gerekirse tüm çıkışlarımız birbirlerinden bağımsız olacak şekilde cam sigortalar ile koruma altına alınmış olup uygun kablo çapları ile güvenlik altyapısı daha da güçlendirilmiştir. Cihazlarımız otomatik fan soğutma sistemi sayesinde optimum sıcaklık değerlerinde uzun yıllar hizmet sunma amacıyla üretilmektedir.